Kemik dokusunun sakin ve sert yüzeyinde süzülerek yolculuğumuza başlıyoruz.
Dalgalanan, devasa ve çok çekirdekli bir osteoklastın kemik yüzeyine doğru yaklaştığını görüyoruz.
Osteoklast, kemiğe yapışarak altında dış dünyadan yalıtılmış bir atölye cebi oluşturuyor.
Hücrenin fırfırlı alt yüzeyinden kemiği eritecek olan parlayan asitleri ve enzimleri salgılamasına tanık oluyoruz.
Asitlerin, kemiğin sert mineral matriksini bir şeker gibi çözerek parlayan iyonlara ayırmasını izliyoruz.
Enzimlerin kemiğin esnek kolajen iskeletini parçalayarak yapıyı temel bileşenlerine ayırdığını görüyoruz.
Osteoklastın, çözünen mineralleri kan dolaşımına geri salarak değerli malzemeleri geri dönüştürmesine şahit oluyoruz.
Görev tamamlandığında osteoklastın yüzeyden ayrılarak geride yeni bir inşaat için oyulmuş bir krater bıraktığını izliyoruz.
Son olarak bu oyulmuş alana yeni kemik mimarlarının gelip daha güçlü bir doku örmeye başladığını görüyoruz.